Merhabalar. Şimdi açısal momentumda karşımıza sıkça gelen bir soru tipiyle ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Şimdi burada e, olay ne? Bir diskin kenarında bir çocuk var ve disk V açısal hızıyla dönmekte. Çocuk diyor merkeze, yani O noktasına doğru yürürse e, açısal hızları ve açısal momentumları nasıl değişir? Şimdi açısal momentum korunumundan şunu biliyorduk. Dışarıdan bir kuvvet etki etmezse açısal momentum ne oluyordu? Korunuyordu. Evet, burada sistemin açısal momentumu korunur. Sistemin açısal momentumu derken şunu unutmayın. Sistemin açısal momentumu çocuğun açısal momentumu artı diskin açısal momentumun toplamıdır. Burada bu korunur ama bunların korunumuyla ilgili biz bir şey e, söyleyemeyiz. Daha doğrusu korunmadığını söyleriz. Korunduğuyla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Peki ne olur burada? Şimdi sistemin açısal momentumu biliyorsunuz formül eylemsizlik momenti çarpı açısal hızdı. Şimdi çocuk merkeze doğru yürüdüğünde m r karesi küçüleceği için bir kere açısal hız ne olacaktır? Artacaktır. O zaman diskin m r karesi sabit olduğuna göre, diskin açısal hızı arttığına göre diskin eylemsizlik momenti, daha doğrusu açısal momentumu ne olacak? Artacak. E, çocuk da merkeze doğru yürüdüğü için çocuğun da M R, M R karesi küçüldüğü için çocuğun da açısal momentumu ne olması lazım? Korunması la-, şey küçülmesi lazım ki sistemin açısal momentumu korunsun. O zaman bu büyüdüğünde bunun sabit olabilmesi için çocuğunki de küçülür. Burada şuna dikkat edelim. Çocuğun açısal momentumu küçülmekte. Bu çok önemli. Ee, sistemin açısal hızı artmakta çünkü M R kare küçülmekte. Ee, eylemsizlik momenti de ne olmakta? Küçülmekte. Ee, kolay gelsin.